Öfkeni kontrol etmek, kendinle ve çevrendeki insanlarla daha sağlıklı bir ilişki kurmanın anahtarıdır. Hepimiz zaman zaman öfkeleniriz. Fakat öfkemizi nasıl yönettiğimiz hayatımızın kalitesini belirler. Bugünkü videoda öfkeni daha sağlıklı bir şekilde nasıl yönlendirebileceğini, duygularını nasıl kontrol edebileceğini ve hayatına daha fazla denge nasıl sağlayabileceğini konuşacağız. Bu yolculuk yalnızca kendine değil, çevrendekilere de iyi bir etki bırakmanın kapısını açacak. Kendinle ilgili farkındalığı artırmak, nefes almayı öğrenmek, kontrol yöntemlerini benimsemek, öfkenin yerine sağlıklı iletişim kanallarını koymak, bunların her birini adım adım ele alacağız. Hazırsan öfkenin yerine sükuneti koyarak kendine ve sevdiklerine daha huzurlu bir ortam yaratmanın yollarını öğrenmeye başlayalım. Öfke kontrolü hayatımızda önemli bir yer tutan, ilişkilerimizi, ruh sağlığımızı ve genel yaşam kalitemizi derinden etkileyen bir beceridir. Öfkemizi kontrol etmek, onun kökenini anlamaktan ve doğru tekniklerle yönetmekten geçer. Eğer bu duyguyu yönetemezsek sadece kendimize değil, çevremizdeki insanlara da zarar verebiliriz. Bu videoda öfkenin kaynağını keşfetmekten onu kontrol altına alarak yaşamımızı nasıl daha dengeli ve huzurlu bir hale getirebileceğimize kadar tüm adımları inceleyeceğiz. Birinci kural, öfkenin kaynağını derinlemesine anlamak. Öfkenin ardında çok farklı sebepler yatabilir. Belki bir haksızlığa uğramışızdır, belki beklentilerimiz karşılanmamıştır, belki de geçmişte yaşadığımız olaylar üzerimizde bir iz bırakmıştır. Öfkenin kökenine inmek, onu daha iyi anlamamıza ve yönetmemize yardımcı olur. Örneğin bazı insanlar reddedildiklerinde öfkelenirken bazıları başarısızlık karşısında bu duyguyu yoğun olarak yaşar. Hangi durumda öfkelendiğinizi anlamak, sorunun temelini bulmak, bu duygunun üzerinizdeki etkisini azaltabilir. Duygularınızın nedenini anlamak, onları kontrol etmek için ilk adımdır. İkinci kural, nefes egzersizleri ile sakinleşme ve farkındalık teknikleri. Öfke anında nefes alma şeklimiz bile değişir. Hızlı ve sığ nefesler almaya başlarız. O an durup derin ve yavaş nefesler almak hem bedenimizi hem de zihnimizi sakinleştirir. Bu sırada farkındalık teknikleri kullanmak da çok önemlidir. Mesela sadece nefesinize odaklanmak ya da vücudunuzun gevşediğini hissetmek gibi basit teknikler öfkenizin şiddetini azaltabilir. Zihinsel olarak kendimizi şu ana getirdiğimizde öfkenin üzerimizdeki baskısını hafifletiriz ve bu sayede daha sağlıklı tepkiler verebiliriz. Bu yöntem sadece o an değil, uzun vadede sakin bir ruh haline sahip olmamıza yardımcı olur. Üçüncü kural, duygularınızı ifade etmenin yapıcı yollarını keşfetmek. Öfkeyi içinizde tutmak ya da patlayıcı bir şekilde dışa vurmak genellikle kalıcı hasarlara yol açar. Bunun yerine duygularınızı dengeli ve sağlıklı bir şekilde ifade etmenin yollarını bulmalısınız. Duygularınızı bastırmadan ancak zarar vermeden ifade etmek sağlıklı bir iletişim sağlar ve karşılıklı anlayışa yol açar. Öfke anında kendinizi doğru kelimelerle ifade etmek hem sizi hem de karşınızdaki kişiyi anlamaya yönlendirir. Yapıcı bir ifade tarzı ilişkilerinizi güçlendirir ve uzun vadeli çatışmaları engeller. Dördüncü kural, Duygusal dayanıklılık geliştirmek ve güçlenmek öfkeyle başa çıkmanın en etkili yollarından biri de duygusal dayanıklılığımızı artırmaktır. Duygusal dayanıklılık, günlük hayatın zorluklarına karşı sağlam bir duruş sergilememizi sağlar. Günümüzde yaşanan stresli ve zorlayıcı durumlarla başa çıkmak için dayanıklılık önemlidir. Küçük şeylere sinirlenmemek, daha büyük olaylara karşı güçlü durabilmek için duygusal dayanıklılığımızı geliştirmek gerekir. Spor yapmak veya hobilerle ilgilenmek gibi aktiviteler duygusal dayanıklılığımızı artırır. Bu da öfkemizin patlama noktasına gelmeden kontrol edilmesine yardımcı olur. Beşinci kural, öfkenin sonrasında yaşanan pişmanlıkları önlemek için bilinçli farkındalık. Çoğu da zaman öfkeyle verdiğimiz kararlar ya da sarf ettiğimiz sözler sonrasında pişmanlık duygusuna yol açabilir. Ani öfke patlamalarının ardından söylenen sözler ve yapılan davranışlar içimizde pişmanlık yaratabilir. Öfke kontrolüyle bu pişmanlıkları minimize etmek mümkündür. Öfke anında bir adım geri çekilip atacağımız adımları sonuçlarını düşünmek bizi pişmanlık yaşamaktan koruyabilir. Bu farkındalık hem kendimize zarar vermememize hem de ilişkilerimizi daha sağlıklı yürütmemize yardımcı olur. O anki duygularınızın geçici olduğunu fark etmek, kontrolü elinizde tutmanıza destek olur. Altıncı kural, duygularımızı yönetmek için yaşam tarzımızı gözden geçirmek, öfkeyi kontrol etmek sadece anlık bir tepki değil, yaşam tarzımızla doğrudan ilişkilidir. Eğer sürekli stres altındaysak, düzensiz uyku uyuyorsak veya sağlıklı bir beslenme alışkanlığımız yoksa öfkeyi kontrol etmek zorlaşır. Sağlıklı bir yaşam tarzı öfke kontrolünde güçlü bir etkendir. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve uyku düzenine dikkat etmek bedensel ve zihinsel sağlığımızı olumlu yönde etkiler. Kendimize iyi baktığımızda duygularımızı daha sağlıklı bir şekilde yönetebiliriz ve öfke anında doğru bir tepki verebiliriz. Yedinci kural, öfkenin yapıcı bir güce dönüşmesi. Öfke, çoğu zaman yıkıcı bir duygu olarak görülse de doğru yönlendirildiğinde motive edici ve yapıcı bir enerji kaynağına dönüşebilir. Eğer öfkeyi pozitif bir güç olarak kullanmayı öğrenirsek bizi hedeflerimize ulaşmak için motive edebilir. Öfkenizi kendinizi geliştirmenin, değiştirmenin ve daha iyisini yapmanın bir aracı haline getirebilirsiniz. Bu sayede öfke yıkıcı bir güç olmaktan çıkar ve hayatınıza anlam katan bir enerjiye dönüşür. Bu videoda her bir maddeyi daha detaylı bir şekilde ele alarak öfkenin nasıl yönetilebileceğini, öfkemizin bizi ele geçirmesine izin vermek yerine onu kontrol altına almayı ve hayatımızı daha dengeli hale getirmeyi öğreniyoruz. Öfkenizi kontrol etmek, yaşamınıza huzur ve denge katmanın anahtarı olabilir. Videomuzun sonuna geldik ama unutmayın, öfke doğru yönetildiğinde sizi zayıf düşüren değil, güçlü kılan bir duyguya dönüşebilir. Hayatımızın her alanında sakin kalabilmek, duygularımızı kontrol edebilmek, sağlıklı ve mutlu ilişkiler kurmanın en önemli yapı taşlarından biridir. Öfkenin yönetilebileceğini bilmek hem kendimize hem de çevremize gösterdiğimiz bir saygı biçimidir. Bugün burada öfkeyi nasıl dönüştürebileceğimiz ve yönetebileceğimiz üzerine konuştuk. Her biri üzerinde zamanla çalışarak öfkenizi sağlıklı bir şekilde yönlendirebilir ve daha dengeli bir yaşam sürdürebilirsiniz. Kendi gücünüzün farkına vardığınızda öfke size zarar veren bir yük olmaktan çıkar, hayatınızı pozitif bir yönde ilerletmenize destek olur. Eğer bu yolculukta yanınızda olmamı isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu içeriği kendini geliştirmek isteyen dostlarınızla paylaşarak onlara da destek olun. Kendinize ve duygularınıza hakim olmanın gücünü keşfettiğiniz bir yolculuk diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.